Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi dört Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Bugün yaklaşık iki bin on altı yılında hain darbe girişimi sonucunda şehit olan aziz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, mekanlarının cennet olmasını diliyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yarın borsalar açılıyor. Borsalar açılıyor, evet, ne olacak? Hafta sonu bir Trump olayı oldu. Bunu konuşacağız. Tabii ki ikinci çeyrek bilanço dönemini konuşacağız. Borsaları konuşacağız. Yine böyle sizlerle beraber sekiz on dakikalık güzel bir değerlendirme yapacağız. En sonunda grafiklerimizi inceleyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Trump olayına geldiğimizde bazı birçok insan Trump olayının kurgu, Trump olayının bir işte adam çok zengin, çok zengin olduğu için bunu kurguladığını ve kurgulayıp da böylece seçimleri garantileyebileceğini söylüyor. Ben bu olayı böyle düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Ha, benim bir beslenecek kanallarım falan var. Hayır, öyle bir şey yok. Sadece mantıklı olarak sosyal medyadan almış olduğum bilgileri bir analiz ediyorum. Analiz ettikten sonra sizlere doğru bilgiyi sunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi saldırgan yüz yirmi metreden ateş ediyor. yüz yirmi metreden ateş ediyor ve ateş ettiği anda yüz yirmi metreden, yani askerlik yapanlar bilir, bir yirmi beş metre atışlar vardır, bir de yüz metre atışlar vardır. Ben G üç ile atış, ateş etmişimdir. yirmi beş metrede de yüz metrede onda on vurdum. Ancak gerçekten yüz metre atışta yani bir insan kafasını şu kulağının şu tarafından vurup kurşunun yan tarafına gitmesi kurgu olabilecek mantığın dışında. Bir de Trump sürekli konuşma yapıyor. Sürekli kafasını oynatıyor, gözünü oynattığından dolayı eğer yanlış bir yere baksa, yanlış bir, yani şuradan geçen bir kurşun şöyle yaptığınızda şu şekilde kafanızın şu kısmını parçalayarak götürebilir veya kafanıza da isabet edebilir. yüz yirmi metreden ben kurgu olabilecek bir olaya inanmıyorum. Peki bu ne olur? E tabii ki bu Trump'ın işine yarar. Bir suikast olması ve Trump'ı seçimlerde yüzde seksen ihtimalle birinci seçer. Demokratlar yerine cumhuriyetçiler gelir. Ha, bunun da bizim piyasalarımıza ne şeyi olabilir? E şimdi cumhuriyetçiler gelirse belki F E D, biz kendi açımızdan bakıyoruz. Yani Amerikan piyasalar açısından olumlu olur, olumsuz olur, onu pek bilemiyorum. Yani sonuçta bir başkan adayına bir suikast girişimi oluyor. Piyasaları belki sallayabilir Amerika'da. Ancak Trump'ın seçilmesi, Trump belki biraz daha F E D'e baskı yapacağından dolayı faiz indirim sürecinin daha seri olmasını ve faiz indirim, e, süreci daha öne alınması ihtimalini öne getirebilir. Yani Trump aslında daha çok demokratlara göre, Biden'a göre daha piyasa dostu diyebiliriz. O yüzden bizi çok fazla etkileyen, yani bizim Borsa İstanbul'u etkileyen Trump'a suikast yapıldı diye bizim Borsa İstanbul'a e, vız gelir tırıs gider, bizim Borsa İstanbul neleri gördü, ne Trump'ın kulağından geçen kurşunmuş falan. Bunlar çok şey yapmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şaka maka e, ikinci çeyreği bitirdik. Yani yeni yılda, yeni yıl birinci çeyrekte enflasyondu, şuydu, buydu, ıvırdı, zırdı, vırttı, zırttı derken arkadaşlar Temmuz ayının ortalarına geldik. Üçüncü çeyrek bilanço dönemini yaşıyoruz. Bakın firmalar, şirketler üçüncü çeyrek bilanço dönemini yaşıyor. Yani zaman hızlı geçiyor, iyi geçiyor. İkinci çeyrek bilançoları gelecek. İkinci çeyrek bilançoları açıklanınca zaten üçüncü çeyrek bilançoları bitecek. Muhtemelen ilk bilançolar da Ağustos ayı başı içerisinde, yani bir on beş gün sonra düşmeye başlayacak arkadaşlar. Ha, çok büyük bir fark bekliyor muyum? Hayır, ben birinci çeyreğin belki en ağır şokunu yaşadı firmalar. Yani hem enflasyon muhasebesiyle hem de ani artan enflasyonun en sert vurduğu bilanço dönemi iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilanço dönemi. Çünkü şirketlerin hazinesi bu kadar sert bir tsunami beklemiyordu. Yani yüzde yetmiş beşlere yetmiş altılara kadar çıkan bir enflasyon ve burada sert bir tsunami. E, ürünlerine zam yapmakta perakendecilik sektörü hariç birçok büyük firma geç kaldı. Geç kaldığından dolayı da iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançosunda bunu hissettik. Fakat zamanla bu tsunami'nin etkisi ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek olarak azalacağını ve bilançoların normalize olacağını ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi birdeki karlarına uygun projeksiyonlarla geleceğini düşünüyorum. Belki bu çeyrekte onun etkilerini görme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi sizlerden şöyle bir soru geliyor arkadaşlar en çok. Selçuk Bey, daha büyük şirket daha iyi mı geliyor? Şimdi arkadaşlar daha büyük şirket daha iyi anlamı şöyle. Daha büyük bir şirkette büyüme kolay olmaz. Fakat daha büyük bir şirkette yatırımcı kendini güvende hisseder. Yani bugün Sabancı Holding'in iki kat büyümesi, diyelim ki Sabancı Holding yüz on lira. Sabancı Holding'in iki yüz yirmi lira olabilmesi için kısa vadede Sabancı Holding'in bilmiyorum iki yüz yetmiş milyar T L mi öz kaynakları, iki yüz elli milyar T L mi tam net şu an aklımda yok. Sabancı Holding'in iki yüz yirmi lira olabilmesi için öz kaynaklarının beş yüz milyar T L yapması lazım. Yani iki yüz elli milyar T L öz kaynağı varsa bir iki yüz elli milyar T L daha öz kaynak koyması lazım. Ancak bu kolay bir iş değil. İşte o yüzden büyük firmalara yatırım yapmak böyle çarpı iki, çarpı üç götürmekten zor arkadaşlar. Ancak kendini yatırımcı güvende hisseder. Daha uzun vadeli bir yatırım olabilir. Daha ileriye yönelik bir yatırımda kendisini daha Enka'da, Petkim'de, Şişe'de, Ereğli'de, bu tip hisselerde daha güvende hisseder. Ancak bu hisselerin büyümesi küçük firmalar gibi olmaz.
İkincisi olası bir şok veya tsunami veya ekonomide ani şoklarda, mesela ne bileyim çok yaşıyoruz çünkü bu şokları, büyük firmaların atlatması daha kolaydır. Küçük firmalar ise büyümesi kolaydır. Ya düşünür müsünüz adamın mesela diyelim yüz lira hissesi, yüz, serm, yüz lira öz kaynakları bir milyar. O şirketin yüzde yüz büyüyebilmesi için öz kaynaklarının bir milyardan iki milyar yapması lazım. Şimdi bakın Sabancı Holding iki yüz elli milyar T L'si var, yüz lira. Öbür şirketin bir milyar T L öz kaynağı var. Şirketin tabii sermayesi ona göre değişir. Onun sermayesini o düşünmüyoruz şu an. bir milyar T L öz kaynağı var. E şimdi iki yüz elliden beş yüz milyar T L yapmak mı kolay öz kaynaklarını? bir milyardan iki milyar mı yapmak? bir milyar. O yüzden bebek hisse, küçük hisse bulmak daha sizin için ileri vadede borsada iyidir. Fakat küçük hisselerin de iki tane riski vardır. Ne riski vardır? İkincisi dediğim gibi şokları yönetme güdüsü. Şokları kahvemiz de geldi bu arada arkadaşlar. Şokları yönetme güdüsü oldukça azdır arkadaşlar. Şokları yönetemeyebilir. Yönetemediğinden dolayı da bir milyar T L öz kaynağı varsa da bir anda beş yüz milyon T L'ye de düşebilir. Ana yandı gülüm keten helva. bir milyar T L'den beş yüz milyon T L'ye indiğinde sizin hisseniz de yüz liradan elli lira olur. Ama Sabancı Holding yüz liradan elli lira olmaz. Çünkü iki yüz elli milyar T L öz kaynağının yarısını kaybedip yüz yirmi beş milyar T L, yani yüz yirmi beş milyar T L yaklaşık dört milyar dolar bir kayıp yap. Bu da çok mümkün değil. O yüzden tercih sizlerin. Küçük sermayeli şirketlere mi yatırım yaparsınız, büyük sermayeli şirketlere mi yatırım yaparsınız? Bir de ikinci risk nedir? Böyle ufak baby, yani küçük şirketlerin tahtaları sığ olur genelde ve buraların tahtacısı çok serttir. Yani Sabancı Holding gibi, Koç Holding gibi, EREĞLİ gibi, Türk Hava Yolları gibi tahtalar değildir arkadaşlar. Buraya giriş çıkışlar çok serttir. Yani zaten insanlar bu büyük tahtalarda bile koyun kellesi sayar gibi hisse lot sayıyorlar. O yüzden bu tip hisselerde de pozisyon aldığınız zaman da çok ciddi bir şekilde borsanın işleyiş mekanizmasının, yani daha doğrusu tahtacının kurbanı olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir grafiğe bakalım yarın için, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi Borsa İstanbul, bakın şuraya getirdim ben. Şurası şöyle, şöyle bir çift tepe. Ben size ne demiştim? Ta şuralardayken şuralara kadar gelebilir demiştim yani. Şuralara kadar rahat yükselebilir demiştim. Ancak şurada Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla patır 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 aşağı doğru inmiştik. Mehmet Şimşek borsaya vergi getireceğim diye. Halbuki ben şuradan şunun yukarıya doğru gideceğini şunun gibi tahmin etmiştim ve sizlere buralardan bir kar satışı gelebilir ve kar satışı gelir şuralara kadar inebilir demiştim. Ancak daha ben onu demeden ertesi gün Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla bu borsa buradan buraya gitmek yerine buradan buraya gitti. Ancak ne oldu? on bir bin yedi yüzlerden bir destek buldu arkadaşlar ve ciddi bir şekilde yeniden buraya geldi. Ne dedik? İşte asıl direnç, ben size bunu hatırlıyorum, on bir bin seksen sekizler, on bir bin yüzlerdir asıl direnç demiştim. Bunu çok net hatırlıyorum. Şimdi bu on bir bin seksen sekizin üzerinde bir kapanış yapıyor muyuz, yapamıyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Şimdi yarın borsayı izlememiz lazım arkadaşlar. Buralardan bir kar satışı gelmesi olası. Peki burada pozisyon açılır mı? Hayır, ben size zaten şuralarda söylemiştim yani. Şuralardayken pozisyon açılmak uygun değil demiştim. Niye? E çünkü buradan dönebilir. Yani sen şurada efendim Selçuk Bey buradan yükseldi, siz buradan pozisyon açmıyor. Arkadaş buradan pozisyon açma değil mi? Buradan tak diye bir aşağıya doğru inerse de şöyle bir on bin dokuz yüz lira doğru da bir geri çekilme olabilir. Ancak yeni bir pozisyon açmak istiyorsak arkadaşlar şurada on bir bin seksen sekizlerin üzerinde bizlerin, tamam mı, üç iş günü şuralarda on bir bin yüz ellilerde kalıcı olmamız lazım ki yukarıları konuşalım. Ha buralardan kar satışı gelirse nereye gelir? Arkadaşlar nerelere gelecek? Bakın burada hareketli ortalama gösteriyor. on bin sekiz yüz, işte on bin dokuz yüzler dedik. on bin sekiz yüz lira, on bin dokuz yüz lira kadar geri çekilme olabilir. Trend de oralardan geçiyor. on bin sekiz yüz ellilere kadar. Şöyle baktığımda da on bin sekiz yüz elli altıyı görüyorum. Gayet sağlıklı bir kar satışı olabilir. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. Yarın ola, hayrola, bol kazançlar dilerim.